Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba.
Olur hocam.
Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Fatih Sefi. YouTube Sosyal Kale kanalının sahibiyim ve aynı zamanda isem Yayıncılık'ta Sosyal Bilgiler Dersi Zümre Başkanıyım. Bildiğiniz üzere koronavirüs olaylarından ötürü L G S'de yalnızca dört üniteden sorumluyuz ve canlı derslerimizde de dördüncü üniteden başlayacağız. Birinci üniteye kadar devam edeceğiz. O halde arkadaşlar ilk dersimiz konumuz saltanatın kaldırılmasıyla dersimize başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, saltanat neydi onu bir hatırlayalım. Saltanat yönetimin babadan oğula geçtiği sisteme verilen isimdi. E peki yüzyıllardan beridir var olan saltanat sistemi ne oldu da kaldırılması gerekti? Şimdi bunun belli başlı aşamaları var aslında. Ee, öncelikli sebebine bakacak olursak saltanat sistemi millet egemenliği anlayışıyla çelişiyordu. Hocam millet egemenliği nedir? Kararları milletin vermesi, milletin iradesinin egemen olmasına biz millet egemenliği diyoruz. Peki hocam saltanat sisteminde millet egemenliği yok mu? Yok arkadaşlar. Çünkü saltanat demek e, bir kişinin egemen olduğu sistem demektir. Osmanlı Devleti'nde saltanatın başında kim vardı? E, padişah dediğimiz kişi vardı. E, kararları padişah verirse millet egemendir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. E, Atatürk'ün de hayali vardı. Hayali e, millet egemenliğini e, egemen kılmaktı. Milletin egemen olduğu bir sistemi, bir devleti kurmak istiyordu. E, bu hayalin önündeki en büyük engellerden biri de haliyle saltanattı ve saltanatın kaldırılması gerekiyordu. Peki başka ne gibi sıkıntıları vardı? Aynı zamanda İstanbul hükümeti yurdun işgallerine de sessiz kalıyordu. Bakın hem sessiz kalıyordu hem de e, olumsuz bir şekilde hareket ediyordu. Düşünsenize, yurdumuzun dört bir tarafı işgal altında, düşman ile savaşıyoruz ama İstanbul hükümeti işgaller karşısında sessiz kalıyor. Yani teslimiyetçi bir politika izliyor. E bu durumda haliyle düşmanları gönderdikten sonra İstanbul hükümetinin de yani padişahlığın da ortadan kaldırılmasını gerekli kılacak. Şimdi bir diğer sebep var. Buraya yazmamıştım ama söyleyelim. Ülkedeki çift başlı yönetimi sona erdirmek istiyoruz. Hocam ne demek çift başlı yönetim? Şimdi şöyle düşünün. Eğer bir ülkede iki farklı hükümet varsa orada çift başlı yönetim vardır. E şimdi Osmanlı'nın son dönemine bakalım. Hem Osmanlı hükümeti var hem T B M M hükümeti var. İki tane farklı hükümet bir arada görev yapıyor. E düşünsenize iki farklı hükümetin bir arada olduğu yerde ne olur? Fikir ayrılığı olur. Anlaşmazlıklar olur. Problemler olur. Şimdi şöyle düşünün. Ben sınıfa giriyorum, ders anlatmak istiyorum inkılap tarihi dersini. Ama tek başıma değilim. Bir tane daha inkılap hocası var. İkimiz aynı anda ders anlatmaya çalışsak haliyle problem yaşarız, anlaşmazlık yaşarız, uyumsuzluk yaşarız. O zaman çift başlı yönetimi de ortadan kaldırmak için ne yapmamız gerekiyor derlerse cevabımız saltanatın kaldırılması olacak.
Ve son maddemiz ise Lozan görüşmelerine İstanbul hükümetinin de davet edilmesi. Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Biz Kurtuluş Savaşı'nı kazanınca, bir başarı elde edince, e, haliyle bu başarıların sonucunda bizi Lozan'da barış görüşmelerine davet edecekler. Ama yalnızca T B M M hükümetini değil, yanında e, İstanbul hükümetini de çağıracaklar. Ama şöyle düşünelim. E, bütün mücadeleyi T B M M hükümeti verdi. Biz verdik, biz mücadele ettik, savaştık, kazandık. Ama görüşmelere teslimiyetçi bir politika izleyen, hiçbir şey yapmayan İstanbul hükümetini de davet ediyorlar. Peki neden İtilaf Devletleri İstanbul hükümetini de davet ediyor? Çünkü amaçları iki hükümeti birbirine düşürmekti. Düşünsenize, T B M ile İstanbul hükümetini konferansa birbirine düşürecekler ve alacakları olumsuz kararlardan, e, tartışmalardan yararlanarak sanki kendileri savaşı kazanmış gibi maddeler üreteceklerdi. Haliyle biz de bunu e, kabul etmeyeceğiz ve bu planların önüne geçebilmek için gideceğiz İstanbul hükümetini, yani saltanatı kaldıracağız. Böylece Türk milletinin tek ve gerçek temsilcisi kim olacak? Tabii ki de T B M M hükümeti olacak. Şimdi arkadaşlar saltanatın kaldırılması nedenleri bu şekildeydi. Peki kaldırınca ne oldu? Yani sonuçlarından biraz bahsedelim. Osmanlı Devleti artık resmen sona erdi diyebiliriz. Şimdi eski bilgilerimizi hatırlayalım. Mondros'u işlerken ben şunu söylüyorum. Mondros'la birlikte fiilen sona erdik. E, Mudanya ile beraber hukuken sona eriyoruz. Ama saltanatın kaldırılmasıyla birlikte artık resmen tamamıyla sona erdiğini söyleyebiliriz. İkinci maddemize bakalım. Laikliğin ilk aşaması gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir diyebiliriz. Şimdi hocam bunun laiklikle ne alakası var gibi sorduğunuzu tahmin edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değil miydi? Evet, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasına biz laiklik diyorduk. E şimdi düşünsenize Osmanlı Devleti'nin başında bulunan kişi, yani, yani padişah hem dini göreve sahipti halife olduğu için, hem de padişah olduğu için siyasi yetkiye de sahipti. Yani hem siyasi hem dini görevi var. İkisi bir arada yürüttüğü için laikliğe karşı bir durumdu. Ama biz laikliği sağlamak için saltanatı da kaldırıyoruz ve laikliğin ilk aşaması olarak da e, tarihe geçecek. Şimdi bir sonraki adımımıza bakıyoruz. Bir sonraki adımımız ise Abdülmecit Efendi'yi halife seçeceğiz. Şimdi, şimdi saltanatı kaldırdığımıza göre, padişahlığı kaldırdığımıza göre halifelik makamı boş kaldı. Oraya da Abdülmecit'i atıyoruz. Şimdi düşüneceksiniz. Şimdi şöyle soracaksınız muhtemelen. Hocam saltanatı kaldırıyorsak neden halifeliği kaldırmıyoruz? Yani halifeliği de kaldırsak olmaz mı? O an için olmazdı arkadaşlar. Bak bunu çok soruyorlar, buraya dikkat edin. Hocam neden olmazdı? Çünkü ortam hazır değildi. Henüz ortam müsait değildi. Eğer Atatürk yaptığı tüm bu inkılapları hepsini bir anda yapsaydı, bir kere de yapsaydı halktan tepki görebilirdi. O yüzden yavaş yavaş insanları anlatarak e, yapacak. Önce saltanatı kaldıracak, ardından cumhuriyeti ilan edecek ve en son ortam hazır olunca halifeliği de kaldıracak.
Son maddemize bakıyoruz. Devlet başkanlığı sorunu ortaya çıktı. Şimdi devletin başkanı padişahtı. E padişahlığı kaldırdık. E padişah yok artık, gitti. E devletin başkanı kim? E, belirsiz. E Mustafa Kemal yani Atatürk devletin başkanı gibi hareket ediyor ama resmi bir sıfatı var mıydı? Yoktu. O zaman devlet başkanlığı sorunu ne zaman ortaya çıktı derlerse saltanatın kaldırılmasıyla birlikte ortaya çıktığını söyleyeceğiz. Saltanatın kaldırılması bu şekildeydi arkadaşlar. Sıradaki konumuza geçebiliriz şimdi. O halde slaytımızı çevirelim. Sıradaki konumuz Ankara'nın başkent seçilmesi. Şimdi yeni bir devlet kurduk. Kurtuluş Savaşı'nı yaptık ve e, akabinde bir problem ortaya çıktı. Devletimizin merkezi neresi? Devlet nereden yönetilecek? Yeni bir devlet kuruldu. E, neresi olabilirdi? Düşünecekler, taşınacaklar ve Ankara'nın olmasına karar verecekler. Peki hocam neden Ankara? Niye diğer şehirler değil? Çünkü Ankara'nın bazı artı yönleri var. Bunlardan birincisi güvenilir bir konumda olması. Anadolu'nun iç kısımda olduğu için savunmaya elverişliydi. Şimdi diyelim bir düşman girdiğinde doğrudan Ankara'yı işgal edemez. Öncelikle dışarıdaki şeyleri işgal edip Ankara'ya kadar ilerlemesi gerekiyor. Bu da kolay bir durum değildi. Peki hocam Anadolu'nun iç kesiminde sadece Ankara mı var? E Konya'da var, e Kayseri'de var. E buralarda seçilemez miydi? Buralarda olabilirdi ama Ankara'nın Konya ve Kayseri gibi ya da diğer şehirlerden farkı ulaşım imkanları daha gelişmişti. Haberleşme olanakları aynı şekilde daha gelişmişti. O yüzden Ankara diyoruz. Ve ayrıca en önemli sebebini söylüyorum şimdi. En can alıcı sebebi ise T B M M'nin Ankara'da açılması ve Kurtuluş Savaşı'nın burada yönetiliyor olması en önemli etken olmuştur. Şimdi Kurtuluş Savaşı sürecini hatırlayalım. Doğu cephesi, Batı cephesi, Güney cephesi, üç cephede birden mücadele ediyorduk ve tüm bu savaşların yönetildiği merkez bir nevi Ankara'ydı. Milli mücadeleyi isteyen, savunan, destekleyen herkes Ankara'da toplanmıştı. O yüzden milli mücadelenin kalbi Ankara'ydı. Ve biz de bu kalbi ne yapacağız? Devletin de kalbi haline getirerek başkent ilan etmemiz gerekiyordu. Bu sebeplerden ötürü Ankara başkent seçildi. Peki hocam neden İstanbul değil? Bakın bazen sorularda bunu soruyorum. Birincisi işgaller açık bir konuda olmasını hepimiz biliyoruz. İşte Boğazların orada olduğu için adamlar bir gemiyle bile gelse İstanbul'un yarısını sadece gemilerle işgal edebilirler. Ama bizim unuttuğumuz madde şurası, bakın burası daha önemli. Boğazlar'da tam hakimiyetimiz yok. O yüzden İstanbul olamaz. Hocam neden Boğazlar'da hakimiyetimiz yok? Boğazlar bizim değil mi? Bizim, ama Lozan Barış Antlaşması'nı imzaladığımızda Boğazlar konusunu görüştüğümüzde şöyle bir karar almıştık. Demiştik ki E, Boğaz'ı bir komisyon yönetecek ve komisyonun başkanı Türk olacak. Ve aynı zamanda Boğazlar'da bir silah da bulunduramayacağız, asker de bulunduramayacağız. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? İstanbul ve çevresinde, yani Boğazların çevresinde silah bulunduramıyoruz, asker bulunduramıyoruz. E başkentimizi nasıl koruyacağız o zaman? Koruyamayacağımız için de İstanbul'un olması, e, olmaması gerekiyordu. O yüzden Ankara'yı seçeceğiz. Ankara'nın başkent seçilmesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Sıradaki konumuza bakalım vakit kaybetmeden. Sıradaki konumuz ise e, Cumhuriyet'in ilanı. Şimdi ben size dersin başında Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalinden bahsetmiştim. Millet egemenliğini sağlayan bir devlet kurmak istiyordu. Şimdi düşünelim. Bu hayali gerçekleştirebilecek en uygun yönetim şekli ne olabilir? Monarşi olabilir mi? Olamaz. Mutlakiyet mi? Hiçbiri olamaz. Tek olacak yönetim şekli Cumhuriyet'ti. O yüzden Cumhuriyet'in ilan edilmesi gerekiyordu. Şimdi bazı problemler vardı. O problemleri çözmek için de Cumhuriyet ilan edilecek. Mesela devlet başkanı belli değildi. E, padişahı kaldırdık, devletin başkanı kim belli değildi. Eğer biz Cumhuriyeti ilan edersek artık Cumhur'un başkanı, yani Cumhurbaşkanı devletin de başkanı olacaktı. İlk Cumhurbaşkanımız Atatürk olacak. İlk başbakanımız ise İsmet İnönü olacak. Ayrıca rejim de belirli değildi. Rejimi belirlemek için de Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Şimdi hocam nasıl belli değildi? Biz monarşiyle mi yönetiliyoruz? E yok, padişahı göndermiştik. E mutlakiyet mi? O da yok. E, e, meşrutiyet mi? E, onu da kullanmıyoruz. Aslında biz resmi olmasa da Cumhuriyeti uygulamaya başlamıştık. Ama adını koyamamıştık. Neden adını koyamadık? Tepkilerden çekiniyorduk. Ortam hazır değildi. Ne zaman ki bin dokuz yüz yirmi üç yılı olacak, ortam hazır olacak. İşte o zaman Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Artık devletin başkanı belli, Mustafa Kemal, rejimi de belli, Cumhuriyet. İkinci maddemize bakıyoruz. Millet egemenliğini gerçekleştirmek. Bunu zaten az önce söylemiştik. Millet egemenliğinin en uygulandığı, en güzel uygulandığı yönetim şekli Cumhuriyet olduğu için yapmamız gerekiyordu. Üçüncü maddemize bakıyoruz. Hükümet kurarken yaşanılan problemleri çözmek. İşte zor olan maddemiz bu. Şimdi arkadaşlar Cumhuriyet'ten önce bizim uyguladığımız yönetim, bizim uyguladığımız sistemin ismi millet, e, biz kabine sistemini kullanmıyorduk e, ve bundan ötürü de sorunlar yaşıyorduk. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye sorun yaşıyorduk? Bakın Cumhuriyet'ten önce sistem şöyle. E, hükümet görevlerini seçerken, kabine görevlerini seçerken, yani e, bakanları seçerken tek tek meclis içerisinden seçilmesi gerekiyordu. E, bu da probleme sebep oluyor. Düşünsenize bütün bakanları seçmem gerekiyor ama tek tek seçeceğiz. Oylanacak, oylanacak, bir türlü seçilemeyecek. Günler geçecek, haftalar geçilecek ve bir türlü hükümet kurulamayacak. Kurulamadığı için de e, e, hükümet kurma bunalımı yaşanıyor. E, düşünsenize bir türlü hükümet kurulamadığı için de sorun yaşanıyordu. Atatürk de diyecek ki eğer Cumhuriyeti ilan edersek, meclis hükümeti sisteminden vazgeçersek, Eski sistemin adı meclis hükümeti sistemi. Bundan vazgeçersek, yerine kabine sistemine geçersek bu problemleri önlemiş olacağız. Hocam kabine sisteminin ne özelliği var? Bakın kabine sisteminde şöyle. Biz seçime gidiyoruz halk olarak. Oyumuzu veriyoruz. Yöneticileri seçiyoruz. Başbakanı seçtik diyelim. Başbakan da bütün çalışma arkadaşlarını tek başına seçer. Der ki sen Milli Eğitim Bakanı ol. Sen e, Sağlık Bakanı ol. Sen Ulaştırma Bakanı ol. Bakın böyle çok kolay. Hükümeti kurmam bir günümü bile almaz. O zaman üçüncü maddeyi de geçiyoruz ve sonuçlara bakalım. Millet egemenliği güçlendi mi? Evet güçlendi. Devletin adı belli değildi, rejimi belli değildi. Artık belirlendi mi? Evet belirlendi. Devlet başkanlığı sorunu vardı, çözüldü mü? O da çözüldü. Kabine sistemine geçilerek hükümet kurarken yaşadığımız sorunların da önüne geçmiş olduk. Cumhuriyetin ilanı da bu şekildeydi arkadaşlar. Sıradaki konumuza geçelim. Sıradaki konumuz neymiş? Halifeliğin kaldırılması. Şimdi arkadaşlar halifelik neydi onu bir hatırlayalım. Halifelik dünya üzerinde bulunan bütün Müslümanların liderine verilen görevin ismidir halifelik. Halifelik Yavuz Sultan Selim döneminde, yani Doğu seferini yapıyoruz ve o dönemde Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Bakın Yavuz Sultan Selim ile birlikte artık devletin başkanı olan padişahlar yalnızca devletin başkanı değil, aynı zamanda halife olarak da adlandırılıyordu. Yani bütün dünyadaki Müslümanların lideri olarak adlandırılıyordu. Peki hocam neden halifelik bin dokuz yüz yirmi dört tarihine geldiğimizde kaldırıldı? Şimdi bakalım, birinci sebebi eski rejime dönmek isteyen insanlar halifenin etrafında toplanıyordu. Şimdi eski rejim dediğimiz yani monarşiye dönmek isteyenler, saltanat sistemini tekrar kurmak isteyen insanlar halifenin etrafında toplanıyordu. E haliyle bu durumda bizim hoşumuza gitmeyecek. İkinci nedenine bakalım. Halifelik yapılacak inkılaplar yani yeniliklerin önünde engeldi. Şimdi Osmanlı Devleti'nde şöyle bir anlayış vardı. Çıkartılan kanunlar, atılan adımlar son karar merci olarak halifeye de sorulurdu. Din adamlarına sorulurdu. Yani bu bizim dinimize uygun mu değil mi gibi sorusunun cevabını alırdık. Eğer dinimize uygundur cevabı gelirse uygulanırdı ama değilse e, haliyle uygulayamazlardı. O zaman kararı millet vermemiş olacaktı. Millet egemenliği önünde bir engel olduğu için kaldırılması gerekiyordu. Üçüncü sebebine bakıyoruz. Halife Abdülmecit'in devlet başkanı gibi hareket etmesi. Şimdi bakın Abdülmecit'i saltanatı kaldırdığımızda zaten T B M atadı. Ama onu atarken şöyle bir söz aldı. Dedi ki Abdülmecit bak seni halife atıyoruz. Ama sen siyasetten uğraşmayacaksın. Başka hiçbir işten uğraşmayacaksın. Tek bir görevin, tek bir yetkin var. O da din görevi. Onun dışında, dini alan dışına çıkmayacaksın deyip onu göreve atacaklar. Ama Abdülmecit koltuğa oturduğu zaman bu verdiği sözleri unutacak.
Artık devlet başkanı gibi hareket etmeye başlayacak. Hani halife olunca sanki devletin başkanı oymuş gibi davranacak. Yabancı elçileri kabul edecek, devlet adamlarıyla görüşecek. İşte bu tarz adımları atınca da artık bardağı taşıran son damla olacak ve Abdülmecit'i de kaldırıp halifelik e, sistemine tamamıyla son verilecek. Şimdi halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte millet egemenliği artık güçlendi. İnkılapların önünde engel vardı, artık engeli de aşmış olduk. Laiklik yolunda büyük bir adım attık ve eski rejime dönüş yolunu kapatmış olduk. Bakın bu madde genellikle unutuluyor, bunu unutmayalım. Eski rejime dönmek isteyen insanlar halifenin etrafında toplandığı için halifeliğin kaldırılması demek aynı zamanda eski rejime dönüş yolunu da kapatmak anlamına geliyordu. Halifeliğin kaldırılması da bu şekilde arkadaşlar. Sıradaki konumuza bakalım şimdi. Sıradaki konumuz ise, evet, slaytımızı değiştirelim. Sıradaki konumuz ise halifeliğin kaldırıldığı tarih olan üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yapılan diğer inkılaplar. Bakın bu, bu kısımdan soru geliyor. Burayı iyi anlayın. Şimdi öncelikle eskiden var olan şeriye ve evkaf vekaleti kaldırıldı. Hocam şeriye ve evkaf nedir? Şeriye dini anlama geliyor. Ee, Osmanlı Devleti'nde çıkarılan kanunların dine uygun olup olmadığını denetleyen kurum şeriyedir. Hocam evkaf ne demek? Evkaf da vakıfın çoğulu, vakıflar demek. Şimdi düşünsenize, din ve vakıf işleri yani devlet işleri bir arada yürütülüyor. Bu hangi ilkeye aykırı? Laikliğe aykırı. Ama biz laikliği sağlamaya çalışıyorduk. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Din ve devlet işleri birbirinden ayırıyoruz. Şeriyenin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyoruz. Evkaf'ın yerine ise Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü kuruyoruz ve bu şekilde iki kurumu da birbirinden ayırmış olduk. Hangi ilkeye giriyormuş? Unutmayın bak çok önemli. Laiklik. Şimdi arkadaşlar Diyanet'in görevi ne? Diyanet'in şu an tek bir görevi var. Halihazırda hala devam ediyor. Sadece dini konularda bizi aydınlatmak. Din dışında bir görevi yok. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün görevi ne? O da vakıfları denetlemek, vakıfların amacına uygun olup olmamadığını e, kontrol etmek gibi görevleri vardır. Şimdi mesela biz oraya bağışta bulunuyoruz vakıflara. O paralar doğru yerlerde kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? İşte bunları denetleyen kuruma biz Vakıflar Genel Müdürlüğü diyoruz. Bir sonraki adıma bakalım. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı diyor. Bakın zaten harp kelimesini gördüğümüzde hangi alan aklımıza gelecek? Tabii ki de askeri alan gelecek aklımıza. Bakın Erkan-ı Harbiye kaldırılması gerekiyordu. Sebebi şu. Erkan-ı Harbiye'de orduyla siyaset bir arada yürütülüyordu. Ama Atatürk ta okul civarlarındayken, yani okul yaşlarındayken bu duruma karşı olduğunu söylüyordu. Bakın İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden ayrılma sebebi de buydu. Niçin ayrıldı o cemiyetten? Orduyla siyaseti bir arada yürüttükleri için ayrıldı. Atatürk diyor ki orduyla siyaset kesinlikle farklı e, kesimler tarafından yürütülmeli diyor. O yüzden Erkan-ı Harbiye'yi kapatıyorlar. Yerine Genelkurmay Başkanlığı'nı kuracaklar. Bu hangi görev üstlenecek? Genelkurmay askeri görev üstlenecek. Buraya askeri yazabiliriz.
Ülkemizi iç ve dış tehditlere, tehlikelere karşı koruyan kurum e, Genelkurmay Başkanlığı'dır. Peki hocam, Milli Savunma Bakanlığı, o da siyasi kanadını yönetecek. O zaman biz e, ordu ile siyaseti birbirinden ayırmış olduk. Siya, evet yazmakta zorlandım. Siyaset. Şimdi hangi ilkeye girer sorusunu sorayım. Bakın karıştırılacak nokta burası aslında. Din ve devlet işlerinin ayrılmasına laiklik dedik. Evet, bu cepte. Ama burada ordu ile siyaset birbirinden ayrılınca cevabımız ne olacak? Buradaki cevabımız tabii ki de cumhuriyetçilik olacak. Bakın bunu karıştırmayın. Laiklik cevapları sık sık verilir ama laiklik değil, cumhuriyetçiliktir. Onu da unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, e, siyasi alanda yapılan inkılaplar, atılan adımlar bu şekildeydi. Şimdi örnek birkaç tane soru çözmek istiyorum. Kendi yazmış olduğum kitaptan iki tane sorumuz var. Önce slaytımızı değiştirelim. Biraz yakınlaştırayım görebilmeniz adına. Evet, birinci soruya bakalım. Sorumuzda bize bir grafik verilmiş. Siyasi alanda gelişmeleri vermiş. Saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkenti ilan edilmesi, Cumhuriyet'in ilan edilmesi, e, halifeliğin kaldırılması, yirmi dört Anayasa, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabul edilmesi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şemadaki inkılaplara bakılarak hangilerine ulaşılabilir diyor. Tek tek ulaşalım. Din ile devlet işlerinin birbirinden ayrıldığının, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığının kanıtı hangisidir? Tabii ki de saltanatın kaldırılmasıdır. Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte padişah gönderilmişti. Halifelik makamıyla padişahlık sistemi birbirinden ayrılmıştı. O halde bire ulaştık. İkiye bakalım. Rejim tartışmalarının sona erdiği. Bakın rejimimiz belirsizdi. Bu tartışmaları sona erdiren adım Cumhuriyet'in ilanıydı. Cumhuriyet ile birlikte artık yönetim şeklimizin adı belirlendi. O halde ikiye de ulaştık. Üçe bakalım. Hukuk üstünlüğünün kabul edildiğini. Hocam hukuk üstünlüğü var olup olmadığını nereden anlarız? Anayasalardan anlarız. Eğer bir ülkede anayasa varsa, bakın bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan bahsediyor. Orada kanun üstünlüğü vardır. Kanun üstünlüğü olduğu yerde padişah, düzeltiyorum, cumhurbaşkanı da, köylüsü de, çiftçisi de aynı kurallara, yasalara uyar. O halde üçe de ulaştık. Sonuncusuna bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiğini. Bakın Osmanlı Devleti resmen nasıl sona ermişti? Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte sona ermişti. O zaman dörde de ulaştık. O halde cevabımız bir, iki, üç ve dört olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, bu kolay bir, daha kolay bir soruyla devam ediyoruz şimdi.
Sorumuzda diyor ki üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyetçilik ve e, laiklik ilkeleri doğrultusunda halifelik kaldırıldı diyor. Halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan inkılaplardan hangileri eğitim ile ilgilidir? Bakın, eğitim ile alakalı olanı soruyor bize. Şeria ve Evkaf vekaletin kaldırılmasının eğitimle alakası yok. Erkan-ı Harbiye'nin alakası yok. Ama Tevhidi Tedrisat Kanunu hatırlayalım, eğitim ile alakalı bir kanundu. Eğitim ve öğretimi birleştiren, düzenleyen e, çok önemli bir kanunun ismiydi. O yüzden cevabımız üç C seçeneği olmuş olacak. Örnek sorularımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sizlere söz hakkı vereceğim. Sizden gelen soruları alacağım. Mikrofonlarımız.
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel, akıcı, önemli yerlere değindiniz.
Mikrofon.
Bu derslerin en büyük avantajı zaten çocuklar konuları biliyor artık. Böyle püf noktaları, unuttukları kısa noktalara değinmiş oluyoruz.
Evet, şu an isteyen mikrofonunu açıp e, soru sorabilir. Evet, yanlış açamadım. Evet, şimdi açtım ayarları. İsteyen açabilir mikrofonu, sorabilir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hocam hani e, yeni kabine sistemine geçildi dediniz ya.
Evet.
Hocam yeni kabine sisteminde hiki- e, hükümeti kim kuruyor?
Hükümeti başbakan kuruyor. Bakın biz seçime gidiyoruz. Diyelim ki biz e, A şahsını başbakan olarak seçtik. O dönemde başbakan vardı. Başbakanı seçtikten sonra bakan, başbakan bütün bakanları tek başına seçer. Der ki ben bu adamla çalışmak istiyorum. Bu benim eğitim bakanım olsun. Bu benim sağlık bakanım olsun. Bu benim ulaştırma bakanım olsun. Bu benim güvenlik bakanım olsun. İşte bu şekilde bakanları tek başına seçer. O zaman kolay olur değil mi? Ama şöyle olsa, mecliste tartışmalar yaşansa, dese ki hepiniz oturun, seçim yapın ve en çok oy alanları tek tek seçelim derlerse, yani eski sistemde, yani meclis hükümet sisteminde kurulamıyordu. Sorun buydu.
Hocam bin dokuz yüz yirmide kurulan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı tek inkılap hangisiydi?
Tek inkılap mı? Saltanatın kaldırılması.
Ha, tamam hocam. Afiyet olsun hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar genel gelen sorulardan biraz cevap vermek istiyorum. Ee, WhatsApp grubundan da Telegram grubundan da sık sık geliyor. Hocam bu videoları nereden izleyeceğiz? Tekrarı var mı? Bunların daha fazlaları var mı? Var arkadaşlar. Ee, Sosyal Kale kanalım var zaten.
YouTube Sosyal Kale.
Belki duymuşsunuzdur. E, iki yüz elli yakın orada video var. E, güncel videolarımız var orada. E, L G S ile alakalı takıldığınız noktalar olursa sadece konu adını ve yanına Sosyal Kale yazmanız yeterli. Şimdi arkadaşlar onun dışında da e, kaynak önerileri oluyor. Mutlaka şu denemeyi çözebilirsiniz. Birincisi bu. Az önceki soruları nereden çözdük? Az önceki soruları da soru bankamızdan çözdük. Bu kaynaklardan da yararlanabilirsiniz. Tamamını bu sene oluşturdum. Yeni tarz sorularda. Varsa sorunuzu alayım, yoksa artık bugünü kapatalım. Bir sonraki dersimde hukuk alanıyla devam edeceğim. Akabinde eğitim alanındaki inkılapları anlatacağım. Hocam niye sondan başladık? Çünkü L G S dört konudan çıkacak. En çok soru dörtten geliyor. dört, üç, iki, bir diye geriye doğru gideceğiz.
Hocam
Evet.
bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii seni dinliyorum.
Ne dedi? Hocam anası, anayasanın ikinci maddesinde yer alan devletin dini İslam'dır ifadesi neden kaldırıldı?
Çünkü bak biz laik bir devlet kurmak istiyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi devletin dini İslam'dır olan ülkelerin, ülkede laikliğin tam anlamıyla olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi düşün. Diyelim ki ben o dönem yaşıyorum ama Müslüman değilim diyelim. Ben ateistim ya da Hristiyanım, başka dine inanıyorum. Ama devlet dini İslam'dır dediğimizde değil mi?
Yani çok ulusluluktan dolayı falan.
Evet, çok uluslu olduğumuz için başka dine inanan insanların adına onların dinini koymamak için. Çünkü laiklikte din ve vicdan özgürlüğü vardır. Herkes istediği dine inanabiliyor. O yüzden o yüzden böyle bir adım atıldığını söyleyebiliriz.
Anladım hocam. Çok...
O halde gençler soru yok herhalde. Bugünkü dersimi bitiriyorum. İlk dersimizde benim için e, güzel bir tecrübe oldu. Bu programı yavaş yavaş kullanmaya alışıyorum. Daha fazlası için YouTube Sosyal Kale'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hocam YouTube'da canlı yayın olacak mı?
Benim için
Olacak e, yakın zamanda beyaz tahta siparişi verdim gençler. Tahta gelince tahta üzerinden, alıştığım sistem üzerinden anlatmayı istiyorum.
Burada devam edeceksiniz ama değil mi hocam?
Burada da olacak, orada da olacak.
Burada da devam edeceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Hocam sesim geliyor mu?
İyi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Mehmet hocam.
Efendim.
Hocam çekiliş e, diyordunuz geçen gün Telegram'da. O ne zaman açıklanacak?
Pazar günü. Pazar günü ben maillerinizi açacağım. Mail adreslerinizi yazın yorumlara. Ben kazananları maillerine bildireceğim.
Bir de, bir de Mehmet Hocam şöyle bir sıkıntı var.
Tamam.
Ya şurada bakkala gidemiyoruz ki kitabı gönderebilecek durum yok yani. Kargo kapalı, her yer kapalı, şey kapalı.
Artık
Acaba virüs mü bulaşacak?
yayın evinden rica edeceğiz, gönderecekler.
Evet, benim elimde mesela şu kitabı göndermek istedim ama gönderemedim hocam. Hani buradan çıkacağım da gideceğim de kargoya gideceğim. Acaba bir kitap gönderirken öleceğim mi diye <laughs> tedirgin oluyorum tabii ki. Normal.
O ne kadar hocam elinizdeki deneme?
Hocam bu koronavirüs olabilir miyiz?
Kim? Bir ses geldi ama.
Şimdi, şimdi hocam yüz bin, yüz bin özel birkaç kitap dağıtacaktım. Dağıtamıyorum yani. Ee, tatil bitince gönderim yapacaktım. Tatil de bitmiyor. Virüs de bitmiyor. Yani inşallah L G S'ye kadar biter. L G S'ye kadar bitmezse de iyi yönü var. L G S'ye girmemiş olursunuz. Ama kötü yanı da ölmüş oluruz. O kadar sürerse. <laughs> O yüzden işin espri tarafı tabii ki ama yani
<laughs>
Böyle, böyle giderse yazın sıcağında ders yapacağız gibi duruyor.
ha yani ama iyi yönden bakmak lazım. Her şey e, ders değil, her şey sınav değil, her şey başında sağlık var.
Her şeyde vardır bir hayır hocam ya.
Sağlık var. Önce sağlığınız olsun gençler, diğeri gelir. Sınav, okulu da kazanırsınız. Bunları telafisini de yaparsınız. Bugünler geçecek, güzel günler gelecek inşallah. Bakalım.
İnşallah.
O yüzden evde kalın, sağlıklı kalın diyoruz.
Hocam koronavirüsünden kurtulabilme, kurtulabilir miyiz?
Kurtulabilirsiniz. Bak birkaç kişi hatta koronavirüsü hastalığına yakalandıktan
Evden çıkmayın.
sonra bir süre sonra yendiğini söylüyor. Çok iyi bir şekilde karantinada kalmanız gerekiyor. Tabii çocuklara çok fazla bulaşmayan bir hastalık olduğu için muhtemelen siz bu hastalığa umuyorum inşallah diyorum ki yakalanmazsınız ama sizin yüzünüzden sizin büyükleriniz yakalanabilir. O yüzden siz de dışarı çıkmamanız gerekiyor.
Bunlara bulaşıyor. Sadece taşıyor ama.
Aynen.
Ufak atlatıyor ama.
Siz direkt taşırsınız, sizin büyüğünüze bulaşır.
Evet.
Hocam.
Fatih Hocam, bizim ders başlayacak. Başlamadı hala.
Her hangi ders?
Tamam hadi. Diğer İngilizce miydi, din miydi?
Din.
İyi hadi dinde görüş, görüş.
Yo daha dört daha var. yirmi dakikası var. Evet. Kolay, hepinize kolay gelsin.
Hocam ben bir şey daha sorabilir miyim?
Tamam. Sor hadi.
Hocam halifeliğin kaldırılmasıyla mı Atatürk'ün ilkeleri anayasaya girdi?
Atatürk'ün, hayır, halifenin kaldırılmasıyla değil. Halifeliğin kaldırıldığı tarihten sonra e, anayasaya girecek. Yani onun bir alakası yok.
Ha, tamam hocam.
Halifenin kaldırılmasıyla bir alakası olmayan bir durum.
Anladım hocam. Anladım hocam. Teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
İyi günler.
Hadi bakalım. İyi Mehmet Hocam artık çıkalım değil mi? Hadi görüşmek üzere.